Arka, arkadaşlar benim yeni tabletim olduğu için şimdi oyuna başlıyoruz. Bakın, gizemleri size göstermiş olacağım hem. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın.
Can gerçekten gizemleri göstereceğim dedikten sonra önüme çıkan bu video şaka mı? Hayır.
Şu anlık biraz hareket ediyorum, uyumayayım.
Gizem göstereceksin ya, belki bu işime yarar.
Abi ben süper bir yerde gizem gösteriyorum.
Ha.
Şimdi biz buraya git gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Abi artık benim ekranımda da böyle çıkıyor. Bak. Bakın burada bir sandık var. Göstereyim hatta size. Diğerlerini bulmuş mu? Bulmuşsunuzdur. Kaplumbağa köyünde de ne oluyor söyleyeyim mi? Bakın. Boss yerine gidecekseniz yıkılan ağacın ağaca bakın. Çünkü orada var. Bir de de şuraya gelince bu abim buldu. Oyunun eskisine gitmiş gibi oluyorsunuz. Sonra da bir de böyle yaparsanız, sonra kamera moduna geçerseniz buradan D J Player'ı görebiliyorsunuz. Hatta durun göstereyim. Bakın. Bunu da abim buldu. Yani demiştim de. LOL de şu LOL. Onu da oyuna başladığımız ilk yerde bir asansör var. Onun bir, bir yerinde. Yani yanına giderseniz görürsünüz. Burada abone olup like atarsanız çok sevinirim. O kadar uğraşıyorum.
Reklam girdi, şu an videoyu durduruyor. Video başladı mı? Başlamış. Tamam. Bir daha yapıyoruz. Şu an ne yapalım? Başka birini daha kurtaralım. Hadi bakalım. Burada bir tane daha gizem var. Şurada görüyorsunuz. Yani kamera modunda göstereyim. Aa. Bakın şurada bir ka- kablo var. Bir de oyunu bitirince hani şurada bir kablo oluyor ya. Allah kablo diyorum ya. Elinde bir tane kaplumbağa elinde bir tane telefon tutuyor. Galiba şarjını burada yapıyor. Gelin. Çita gibi arı. Bir tane daha kişiyi kurtaralım. Sonra başka birisine gidelim hadi.
Yok, bir kişiyi daha kurtaralım.
Hani alt acaba?
Şu. Abi konuşabilirsin. Keşke oyunu bitirebilsem ya. Ama onu diğer videoda yapacağım. Onu da yarın çekeceğim. Ya da abone olursanız üçüncüsünü çekeceğim. Bunu nasıl kurtaracağım diyorsanız çok kolay. Nasıl göstereyim mi size? Hop şu bulmacalıya geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Sonra buradan anahtarı alıyorsunuz. Sonra o yer neredeydi ya, hatırlamıyorum. Heh, hatırladım. Ben var şu, şu an sana ihtiyacım yok. Bakalım ne olacağım ben. Tahmin edin, yorumlara yazın. Ağaç oldum. Bilenler videoya like atıp abone olsun. Bir de yorum yazsın. Burada basıyorum ama kaymıyorum. Çok iyi bir şey. Ha, oradaydı doğru ya.
Yine reklam girdi. Kapatmam gerek. Evet, şu an şu penguene bakalım. Şu oradaki can doğmuş mu bakalım. Doğmuş. Ha, bunu öldürmüyor. Tamam, ben boz dövüşüne gidiyorum artık. Aa, ben yanlış yere gitmişim. Gel bakalım minik arıcık. Şurada da bir tane daha sandık var. Hayır demek için bunu kullanabilirsiniz. Emoji de şöyle bakın. Ay. Ben de eskiden tüm emojiler ve stickerlar vardı ama artık yok. Yaparken size göstereyim dedim. Kartopu. Vuramadı ki. Hızlanıyorsun. Hızlanıyor. Hı, sonuncu can. Gelecek şimdi. Bunu hiç can kaybetmeden yaparsam bana abone olacaksınız. Yaptım. Yaptım, abone olacaksınız. Bakın kardeşimiz geldi. Hı. Hı. Samsung A dokuz Plus'ın da çok... Anne. Samsung A dokuz Plus için çok teşekkürler.
Ee, güle güle kullan güzel çocuğum.
Anneanneme de teşekkürler, o parayı vermiş.
Tabii.
Şu an ben para toplayayım, aynen para.
Hiç sanmıyorum. Bugün gidelim onlara çocukların altından telefonumuza taktıralım da.
Bura bir şey sö-
Üzülürsün onu, sonra çok üzülürsün anne.
bir şey söyleyeceğim. Biz bugün bir doğum gününe gidiyoruz. O yüzden dördüncü video çekebilirim. O da hiçbir şey yapmadan. Yorum atarsanız o da. Dördüncü değil, üçüncü. Şu anlık oynayayım. Birazcık daha olsun. Burada arı, arı evet demo, emojisini de alabilirdim. Yey, kazandım o parayı. Parama bakın. Abi konuşabilirsin, videoyu durduracağım. Evet. Abim konuşacağı için videoyu kestim. Ama aynı yerden geri doğdum. Şu köstebek madenlerini açmak zor. Nasıl açıldığını bilmiyorum. Ama belki hayalet iziyle açılıyordur. Şu an benim ne yaptığımı anlamıyor olabilirsiniz. Aydınlığı açayım. Neyse, boşuna zaman kaybetmeyelim. Eski hesabımda tüm emojiler, tüm eşyalar güzeldi. Ama evinizi yazarsanız belki oraya vermeyebilirim. Ama yine de iyilik yapın ya. Lütfen. Lütfen.
Hangi emojiyi açacağım? Bu emojiyi açacağım. Anne. Ne dedin? Söyleyebilirsin. Anne, ne zaman dersen öyle keserim. Biter video yani. He tamam. Videoyu keserim. Devamında devam ederim. Videoyu başlatıp anne.
Doldu mu?
Minecraft videosunda abi yüz otuz beş abonede çekecekti, doğru mu?
Yok, şu an evin istediğim
Hı.
Öteki uçak uçak
Ne?
uçak
Bakın bu da var. Ben bunu unuttum ama bu şaşırma emojisiydi.
Ya ikisi de ücretsiz.
Hadi videoyu durduruyorum. İçinden çıkan emoji de bu. Göstereyim size. Buna bak bak falan yapılabiliyor. Bu şaşırma emojisiyle. Bir de yere çökme emojisi vardı. Neyse. Anne geleyim mi? Tamam. Şu an videoyu kesiyorum. Sandığın içinden başlayacağım. Ya beş video çekeceğim. beş video çekeceğim. Çünkü hem kahvaltı var hem bir yere gideceğiz doğum gününe. O yüzden beş video çekmeliyim. Beşincisi de abone, like, yorum, bildirim açarsanız gelecek. Çünkü orada çok çok önemli bir şey yapacağım. Kovandaki kovandaki emojiler ve stickerlar.
Tamam hadi Can. Şimdi videoyu durdur da diğer bölümünü başka çekersin. Haydi bakalım.
Okey.
Oynayalım.